Merhaba, bu bölümümüzde Asus'un en yeni ve en son teknoloji projeksiyon cihazlarını tanıtıyoruz. Asus da ileriye dönük olarak gerçekten güzel teknolojiler geliştirdi projeksiyon teknolojisinde. Bugün biz S1 Mobile, B1M ve onların kardeşleri P2E ile P2B'yi tanıtacağız sizlere. Dilerseniz önce S1'i incelemeyle başlayalım. S1 Mobile. Neden S1 Mobile ismi var bu cihazda? Mobil teknolojisinin hakkını veriyor gerçekten. Çünkü boyutu itibariyle, şekli itibariyle, tasarımı itibariyle zaten taşınabilir. Yani hafif, ince ve küçük. Ayrıca bugün sıklıkla kullanmış olduğumuz MHL destekli bütün mobil cihazlarda rahatlıkla bağlantı yapabilir ve kullanabilirsiniz. Şimdi MHL destekli telefonlar, tabletler dedik. Bu niye önemli? Şu yüzden önemli. Sunum dosyalarınızı, videolarınızı, görsellerinizi telefonunuza yüklediniz. Daha sonra bunu göstermek istediğiniz ya da izlemek istediğiniz noktada MHL kablosuyla telefonunuzu ya da tabletinizi S1'e bağlıyorsunuz. Herhangi bir enerji kaynağına ihtiyaç duymadan görselinizi rahatlıkla duvara ya da bulunduğunuz yüzeye yansıtabiliyorsunuz. Şimdi bu şu yüzden önemli. Zaten mobil dedik. Mobil olmasının avantajı ve nedeni şu. 6000 miliamperlik bir pile sahip. Bu da 3 saate kadar cihazı herhangi bir elektrik veya enerji kaynağına bağlamadan çalıştırabilmemizi sağlıyor. Eğer cihazınızın bağlantısını yaparsanız MHL ya da HDMI ile üzerinde bulunan 2 wattlık hoparlör sayesinde de sunumunuzu ya da videonuzu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bu arada eğer isterseniz Android Stick ya da Chromecast teknolojileriyle de bağlayabilir ve kullanabilirsiniz. Fiziksel özelliklerine dikkat çeken en güzel tarafı bütünlüğünü bozmadan kullanılmış olan kumanda tuşları. Bunlar isterseniz menüye, isterseniz ses erişimine, isterseniz mute tuşu, isterseniz sistem ayarlarını girebilip rahatlıkla ve kolaylıkla ayarları yapabileceğiniz noktalar. Şimdi bağlantı noktalarına baktığımız zaman da HDMI ve MHL girişini görüyoruz. Hemen onun yanında da kulaklık çıkışı mevcut. Burada da 5 wattlık bir USB çıkışı mevcut. Bu buradaki MHL'ye ya da taktığınız USB'ye enerji verebilmek için gerekli olan bir çıkış. Ve açma kapama düğmesi. Aynı zamanda burada tabii ki bu hassas ve nazik cihazı koruyabilmek için önünde bulunan bu lens için bir kapak mevcut. Yani herhangi bir tozlanmaya ya da darbeye engel olabiliyor. Aynı zamanda netlik ayarı yapabilmemiz için gereken fokus tekeri de burada mevcut. Şimdi bu bir yansıtıcı, bunu sadece biz masamız üzerine kullanmayabiliriz ya da bulunduğumuz yüzey alanı gereğince bir yere tutturmamız gerekir. Burada o yüzden de hemen altında Tripod için bir giriş mevcut. Yani bu masaların üzerine koyduğumuz mini tripodlar ya da uzun bacaklı tripodları bağlayabiliriz. Fiziki özelliklerinden bahsettik, bir de projeksiyon özelliklerinden bahsedelim. Yani projeksiyonu projeksiyon yapan özellikler neler? Şimdi bizim bu videoda tanıttığımız buradaki bütün bu mini projektörlerin hepsi DLP teknolojisine sahip. S1 de aynı zamanda DLP teknolojisine sahip. Cihazda kullanılan ampul teknolojisi LED teknolojisi. Yani bu ne demek oluyor? Hem daha az ısı yayıyor, hem çok daha uzun ömürlü, hem de çok daha kaliteli bir görüntü verebilme özelliğine sahip. Peki uzun ömürlü dedik, ne kadar uzun ömürlü? S1 modeli için var olan çalışma süresi 30.000 saat. Bu ampulün parlaklık değeri 200 lümen. Şimdi bu günlük kullanımda gayet yeterli, ideal bir değer. Ama tabii ki siz herhangi bir film izlemek istiyorsanız, video izlemek istiyorsanız ya da bir görüntü yansıtmak istiyorsanız ortamdaki ışığın birazcık loş olması gerekiyor. Tabii ki çok daha iyi bir görüntü ve parlak değerler almak istiyorsanız mümkün olduğu kadar karanlık bir ortamda görüntüleri yansıtmanız tavsiye ediliyor. Sunduğu görüntünün çözünürlük değeri ise 854'e 480 piksel. Şimdi projeksiyonun durduğu mesafeye göre yansıttığınız görüntünün boyutu 30 ile 100 inç boyutları arasında değişebiliyor. Yani bu değerler arasında fazla kaybolmaya mahal vermeden rahatlıkla sağlıklı görüntüyü alabiliyorsunuz. Şimdi S1 Mobile'in ama en iyi özelliklerinden bir tanesi sadece 1 metrelik mesafeden dahi 41 inçlik bir görüntü alabiliyorsunuz herhangi bir kaybolmaya mahal vermeden. Şimdi bu da küçük alanlarda, küçük ofislerde ya da fazla alana sahip olmadığınız yerlerde de duvardan sadece 1 metre uzaklıkta gayet uygun, görülebilir ve yeterli büyüklükte bir görüntü alabilmenizi sağlıyor. Şimdi S1 Mobile tabii ki mobil bir şekilde kullanılabilmek için tasarlanmış bir cihaz. Bu yüzden de bizim bu cihazı kurduğumuz noktada mümkün olduğu kadar kendi manuel şekilde konumlandırmamız ve kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Bir ipucu vermemiz gerekiyor burada. Zoom özelliği yok S1'de. Aynı zamanda kumandası da bulunmadığı için üzerinde bulunan, şurada görmüş olduğunuz bütünlüğünü koruyan, dizaynda bütünlüğünü koruyan bu güzel kumanda tuşlarından kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi eğer yakınlaştırmak istiyorsanız görüntüyü ya da müdahale etmek istiyorsanız kendi ulaşabileceğiniz noktalarda konumlandırmanız ve kullanmanız gerekiyor cihazı.
Peki bu bizim için bir dezavantaj mı? Hayır değil. Sadece cihazın bulunduğu noktadan birkaç santim geri ya da birkaç santim ileri götürülerek büyük ya da küçük olabilmesini sağlayabiliyoruz görüntünün. Şimdi az önce S1'i tanıtırken üzerinde DLP teknolojisi olduğundan bahsetmiştik. Yine B1M'de de aynı teknolojiye sahip. Yine ampulde LED teknolojisi ve 30.000 saat ömrü var. Şimdi B1M'nin birazcık daha gelişkin özellikleri var. Bunlardan birincisi tabii ki kumanda edilebilme özelliği. İsterseniz uzaktan şekilde kumanda edebiliyorsunuz. S1'de bir adet hoparlör vardı 2 wattlık. B1M'de ise 2 adet hoparlör mevcut. Daha kaliteli ve daha fazla ses alabiliyorsunuz. Aynı zamanda şimdi buradaki cihazın boyutu büyüdüğü için giriş ve çıkış sayısı da ve portların zenginliği de artıyor tabii ki. Buna örnek vermek gerekirse birincisi B1M'de SD kart okuma özelliği var. Yine HDMI girişi mevcut ve aynı zamanda VGA teknolojisi de var. Şimdi VGA'nın yanında dikkat çeken bir diğer özellik ise USB girişi ve USB'nin üzerine bulunan bir stick. Şimdi bu stick zaten kutudan bu şekilde çıkıyor. Bu da cihaza kablosuz şekilde görüntü aktarabilmemizi sağlıyor. Yani bu Wi-Fi USB stick. VGA girişinden bahsettik. VGA sadece görüntü aktarabiliyor, ses aktaramıyor. Yani taşıyamıyorsunuz o teknolojide. O yüzden bu cihazda da kulaklık çıkışının yanında aynı zamanda analog olarak sesi taşıyabilmeniz için de bir ses çıkışı mevcut. Bütün bağlantı noktalarına ek olarak da kompozit AV girişi mevcut. Şimdi burada USB stick'ten ve USB girişinden bahsettik. Bunun esprisi şu. Bu USB port aynı zamanda takmış olduğumuz USB sticklerin bilgilerini de okuyabilen bir USB port. Yani siz başka bir görüntü kaynağına ihtiyaç duymadan Blu-ray, DVD player, oyun konsolunuz ya da laptop'a ihtiyaç duymadan da isterseniz flash diskinizle, isterseniz de SD kartınızla bilgileri, görüntüleri ya da sunum dosyalarınızı buraya aktarabilir ve buradan gayet rahatlıkla yansıtabilirsiniz. Şimdi yansıtma dedik, isterseniz görüntü özelliklerine bir bakalım. Çözünürlüğüne kadar, kaç inçe kadar bize görüntü verebiliyor. Çözünürlüğü 1280'e 800 piksel. S1'e nazaran boyutu birazcık daha artıyor göstermiş olduğumuz görüntünün. 31 inç ile 153 inç arasında değişen bir boyuta sahip oluyor yansıttığımız görüntünün boyutu. Şimdi cihazı konumlandırdığınız zemin itibariyle belki de çok düzgün bir şekilde görüntüyü aktaramadınız. Yani görüntüyü yansıttınız ama birazcık bir yamukluk söz konusu görüntüde. Keystone özelliği sayesinde B1M bu görüntüyü en ideal düzlüğe ve en ideal dengeye getirerek size sunuyor.
B1M, S1 gibi, yani mobil kardeşi gibi pille çalışma özelliğine sahip değil. Bu yüzden direkt olarak elektriğe bağlayarak çalıştırmanız gerekiyor. Şimdi herhangi bir sunum yapacağız ya da bir video izleyeceğiz, izleteceğiz, göstermemiz gerekiyor. Ama ortamı çok karartamıyoruz. Yani belki de gün ışığı çok fazla o odaya giriyor. Burada da B1M lümen kalitesi sayesinde, lümen değeri sayesinde imdadımıza yetişiyor. Parlaklık değeri 700 lümen. Yani çok fazla karartmaya ihtiyaç duymadan rahatlıkla izlemeniz ya da izletmeniz gereken her şeyi yansıtabilirsiniz. SD karttan ve USB'den bahsettik. Bunları taktığımız zaman bize peki görüntü sağlayacak olan medya formatları neler? B1M rahatlıkla bugün popüler olan bütün medya formatlarını oynatabiliyor. JPEG, MP4, MP3 ve benzeri uygulamaları rahatlıkla yansıtabilir ve kullanabilirsiniz. Eğer B1M'nin sunmuş olduğu teknolojileri birazcık daha hafifletilmişini ama pillisini arıyorsanız, yani pille kullanabilmesini arıyorsanız burada da imdadımıza P2B yetişiyor. P2B az önce saymış olduğumuz bütün özelliklerin dışında birazcık daha hafifletilmiş ama bu hafifletilmişliği de pille çalışabilme özelliği sayesinde telafi ediyor. Şimdi videonun başında söyledik, 4 tane burada bize çözüm sunan projektör var. Bütün bu saymış olduğumuz projektörlerin ve teknolojilerin dışında eğer sizin ihtiyacınız olan daha da sadeleştirilmiş bir teknoloji ise P2E'de imdadınıza yetişiyor. Burada saymış olduğumuz bütün bu projektörlerin ortak özelliği ise kutu içerikleri. Asus bütün modellerinde zengin kutu içeriği sunuyor. Cihazların boyutlarına göre taşıma kılıfı ya da çanta içeriğiyle geliyor. Aynı zamanda girişlerin ve çıkışların mevcut olduğu bütün kablo içeriğinde Asus size sunuyor kutularında. Asus'un taşınabilir teknolojilerine sahip bu projektörleri kurumsal ya da amatör, küçük ya da büyük ölçekli bütün noktalarda sunumlar için, videolarınızı izlemek için, film keyfi yaşayabilmek için rahatlıkla tercih edebilirsiniz.